Merhabalar. Bu videoda şöyle kısaca bir konuya değinmek istiyorum. Dolayısıyla bir dakikayı biraz geçecek bir konuşma olacak. Mevzu şu, hepimiz şu gerçeğin farkındayız. Dilimizin, yani kullandığımız sözcüklerin, kelimelerin ve bu sözcükler ve kelimelerden oluşan cümlelerin üzerimizdeki, yani psikolojimizdeki ciddi etkilerinin hepimiz farkındayızdır. Yani bunu yadsıyacak birileri herhalde yoktur. Eğer öyle birileri varsa da bunun önemine bir an evvel uyanmasını kendilerine tavsiye ederim. Şimdi dil ilişkisine baktığımızda, dil ve psikoloji ve ruh halimiz ilişkisine baktığımızda orada insanlığın, yani tüm insanlığın şu kavramların ayırdında olmadığına inanıyorum. Hem okuduklarımdan hem deneyimlerimden böyle bir sonucun katiyetle gerçek olduğu kanaatindeyim. Ne o? İnsanoğlu sahip olmak ve olmak arasındaki farkı ne yazık ki ayırt edebilmiş durumda değil. Yani bütününden bahsetmiyorum tabii ki. Bunun farkında olan insanlar elbette ki var. Ama ezici çoğunluğumuz bu farkın <clears throat> ne demek olduğunun, yani sahip olmanın ve olmanın arasındaki farkın ne olduğunun farkında değil. Şimdi bu konu üzerinde bir eğitim hazırlığı içerisindeyim. Bu konu üzerine ciddi araştırmalar yapmakla ilgili, daha doğrusu okumalar yapmakla ilgili bir süreçteyim. O yüzden size sadece şu kadarını söylemekle yetineceğim. Sahip olmak ve olmak dediğimiz şeye kelime ilişkisi üzerinden, sözcük ilişkisi üzerinden baktığımızda bizim başımızın belası, hatta kendimizi tanımamızla ilgili, varoluşumuzu anlamamızla ilgili baş belası bir sözcüğümüz var. Özellikle birçok dilde var. Türkçe'de de bunun karşılığı var. Bakın Türkçe var. Var dediğimiz kelime, sözcük. Yani mesela benim arabam var, benim evim var, benim ne bileyim işte gözlüğüm var, benim işte şuyum var, benim buyum var. Dolayısıyla bu var kelimesi, var sözcüğü sahip olmayı çağrıştıran bir şey. Fakat sahip olma kendi içerisinde sona erebilecek, nihayete erebilecek bir süreçte değil. Yani sahip oldukça sahip olmanın devamlılığı gibi bir girdaba girer insanoğlu. Gel gör ki asıl olan olmaktır. Ben bütün eğitimlerimde, bütün söyleşimlerimde bunu özellikle dile getiriyorum. Asıl olan olmaktır. Yani olmaktan kastım ne? Mesela kendimi tanımlarken işte ben insanım diyorum. Dolayısıyla insan olmakla ilgili bir aslında tanım yapıyorum. Orada varla ilgili bir tanım içerisine girmiyorum. Ya da ne bileyim işte ben Güvenilir olanım demem varken benim özgüvenim var diyorum aksine. İnsanım derken aslında var olma kelimesini kullanmadım. Yani varla insanlığı bağdaştırmadım. Ama özgüvenim ya da güvenli biriyim, kendine güvenenim. Hadi bunların hangisi tam olarak olmayı ifade ediyor? Bunu siz düşünün ya da ben de düşünüyorum hala. Bunun yerine şunu söylüyorum. Özgüvenim var. İşte öz saygım var. Bakın yine sahip olmakla bağdaştırdım ve kendimi olmaktan uzaklaştırdım. Yani olmak, örneğin mesela ben işte kumral tenliyim. Bakın kumral tenli olmakla, yani olma halini orada içselleştirebiliyorum. Ama ne yazık ki diğer konularda, yani aslında oluş hallerini keşfetmemle ilgili diğer konularda olmanın nasıl bir özgürlük olduğunu anlamam için dilimdeki var kelimelerini biraz kısıtlamam, hatta neredeyse tamamen çıkarmam gereken bir yolculuğa girmem gerekiyor gibi geliyor bana. Yani konu çok derin bir konu. Dolayısıyla hani anlatamıyorum ama bir yandan da şu söz de geliyor, şu söz de aklıma geliyor. Yani bir şeyi çok basit anlatamıyorsan anlamamışsın demektir. Fakat buradaki konu anlamamakla ilgili değil. Olmanın çok anlatılabilecek bir şey olmadığı ile ilgili. Ya bu deneyimlenecek bir şey. Örneğin hani şöyle bir örnek verebilirim. Yolda gidiyorsunuz, çok güzel bir çiçek gördünüz. O çiçekle olmak yerine o çiçeği sahip olmak, o çiçeğe sahip olmak, o çiçeği kendinizde benim çiçeğim var demek için yerinden koparmakla belki izah edebilirim. Yani yolda gidiyorum, çok güzel bir çiçek gördüm. O çiçekle olabilirim. Yani o çiçek olabilirim. Onun renklerine bakarak, işte ışık yansımasına bakarak onunla bir olabilirken ben o çiçeği, o içimdeki sahip olma, yani varoluşumun ancak sahip olmakla ilgili bir konu olduğunu düşünerek o çiçeği yerinden koparıp getirip evde bir işte vazonun içerisine koymayı seçiyorum genellikle. Ya da getiriyorum yine o çiçekle bir olabilme halinin devamlılığı için vazoya değil de saksıya dikiyorum. Yani bir nebze yine olma haline ulaşabilmek için. Aslında yani sahip olmak öldüren bir şey. Yani çiçeği aldım, sahip oldum, kopardım yerinden ve getirdim vazoya koydum. Çiçek öldü. Fakat olma hali, o çiçekle bir olma sürdürülebilir ve neredeyse sonsuzluğu keşfetme hali, sonsuzluğu tatma hali. Dolayısıyla buradan belki izah edebilirim. Olmak başka bir şey.
Yani benim olmakla ilgili deneyimlemem gereken bir dolu hal de var. İşte mesela sevgiyi de böyle yapmış durumdayız. Yani biz sevgiyi insanın deneyimlediği bir şey olmaktan çıkarıp sahip olmakla ilgili bir sürece sokmuşuz. Fakat burada da bir dolu hataya düşmüşüz. İçinde sevgi var mı diyoruz mesela. Yani bu bir süreç, bu bir deneyim süreci, bu bir keşif süreci. Dolayısıyla sevgi deneyimlenen, yani sevgi olunan bir yolculuk bu. Biz bu yolculukta sevgi sanki içimizde olmayan, daha doğrusu dışarıda bir şeymiş gibi ona sahip olmakla ilgili bir yine olmaktan uzaklaştırdığımız bir sürecin içerisindeyiz. Şimdi burada bu kadar kesiyorum sahip olmak ve olmayı. Daha detaylı bir eğitim hazırlığı içerisindeyim. Orada bu konuyu zengin örneklerle çok daha iyi izah edebileceğimi düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Kalın sağlıcakla. Vesselam.